Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Notepad plus Plus'la beraber işletim sistemimizi yapacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi açıklama kısmına baktığım linkten Notepad plus Plus'ı indirebilirsiniz. Açın. Daha sonra arkadaşlar bir dakika. Hı. Daha sonra böyle size tabi burası gelmeyecek size, bunu ben kendim başka bir şey kodluyordum burada. Yeni bir diye bir şey gelecek arkadaşlar. Burada ee, üzerine tıklıyorsunuz yeni birin. Farklı kaydet diyorsunuz. Masa üstünü seçip dosya adını istediğiniz bir şey koyun. Şimdi ben koyayım. Ee, işletim işletim sistemi nokta koyuyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burası çok önemli. Yoksa çalışmaz. Nokta bat. Enter diyorsunuz. Böyle bir şey gelecek. Bat yazdığımızdan dolayı böyle böyle bir şey gelecek. Bizim gibi çalışmıyor. Çünkü içinde kod yok. Şimdi bunun çalışması için kodlar vereceğiz. At echo off title, yani at echo off yani bizim kodlarımızı göstermeyecek title. Yani şimdi arkadaşlar bakın bu mouse'umu bir dakika size şuradan mouse'umu açayım ben. Aha. Bakın arkadaşlar şurada mouse'umu görüyorsunuz değil mi sol üstte? Bakın burada G U Z bilmem ne bilmem ne falan yazıyor ya. Bur buranın adını yani. Ben şimdi buraya işletim sistemi yani başlık. Şimdi buraya color, yani arka planın rengi. Bunu arkadaşlar şöyle C M D açıyorsunuz. Buraya color Z yazıyorsunuz. Size burada komutların açıklamalarını veriyor. Şimdi gri, mesela şimdi ben gri yapacağım. Buraya color neymiş? Gri sekiz. Buraya sekiz F yazıyorum. Böyle oluyor. F arka plan demek. Yani B, background yani B olmasını bekleriz ama değil. F. Bu batch, batch dilinde. Burada buraya sekiz F yazıyorsunuz. İki boşluk echo. Şöyle bir dakika. Echo. Buraya yazımızı koyacağız. Ne yazsın? Şey yazsın. Şöyle bayağı bir boşluk bırakayım. Şimdi sistem açıldı.
Açılıyor. Şimdi bir dakika, deneme amaçlı bunu yazdım. Normalde bunu buraya yazmayacaksınız. Ama siz arkadaşlar gene de yazın isterseniz, fark etmez yani. Açalım. Sistem açılıyor diyor. Ama bakın burada fark ettiyseniz burada ve burada yazı hataları var. Bu yazı hataları neden? Arkadaşlar beş, beş dilinde Türkçe kelimelerden uzaklaşın. Çünkü İngilizce evrensel bir dil olmalı ve tüm siz ve tüm diller İngilizce olmalı. Mesela bakın U T F sekiz. Ee, tüm diller İngilizce olmalı değil, İngilizce yapacaksınız. İşletim sistemi. Evet, böyle işletim sistemi olacak. Burada sistem açılıyor değil, acılıyor olacak. Evet, şimdi bir de deneyelim şöyle kaydedip. Bir dakika, yanlış yaptım. Ha, kaydedelim. Ne ya? Aa, sistem. Şimdi olacak galiba. Evet, sistem açılıyor. Buna da işletim sistemi diyelim. İşletim sistemi, sistem açılıyor diyor. Ama şimdi böyle sadece yazıyı sonsuza kadar veriyor yani. Şimdi bunun bu bir, bir süreden sonra bunun bize başka bir sayfaya yönlendirmesi gerekecek. O yüzden buraya şimdi arkadaşlar iki tane yolu var. Birincisi şu: ping localhost büyüktür üç null, yani üç, üç saniyemizi bekletecek. Ama bunu yaparsak arkadaşlar bir bozukluk verecek. Yani şöyle. Evet. üç saniye sonra kapanıyor. Bakın. üç diye bir dosya verdi. Açalım mesela şöyle not defteriyle. Hata. Bu ping hatası, yani bu ee, M S DOS dil, diline geçerli. Bu M S DOS'ta geçerli ama bu benim içerisinde Windows normalde bu çalışmıyor. O yüzden buna ping localhost yazmayacağız, yazmayacağız. O yüzden buraya genelde tüm yazılımcıların kullandığı kod olan timeout üç büyüktür null. Bu. Bakalım çalışıyor mu? üç saniye sonra kapattı ve buraya dosya gelmedi. En iyisi bence bu. Şimdi e, buraya şimdi şey yazalım şöyle. Echo. Şimdi bize burada bir şeyler versin. Örnek vereyim. Bir dakika. Öncelik örnek vereyim şimdi arkadaşlar buraya. Aba dünya.
Pause slash null. Aha. Çalıştıralım. Sistem açılıyor. Merhaba dünya diyor. Ama arkadaşlar e, yukarıda sistem açılıyor yazısı devam ediyor. Şimdi onu devam etmemesi için şöyle G D S Goto A'dı galiba. Evet. Deneyelim. Sistem açılıyor. Aa, hiç göstermedi. Goto A demek ki tüm kodların sonuna yazacağız. Evet, şimdi hatırladım. Şimdi deneyelim. Yazı gitti, merhaba dünya yazısı. Evet, işte bu. Şimdi şu pause yazısını silelim. Buraya programların adını yazalım. Şimdi bakın bir Notepad, Echo, iki C M D, Echo. Tabi arkadaşlar bu Windows'un içinde bir şey. Yani bunlar gene Windows'un açılacak ama siz Windows'un açıldığını görmeyeceksiniz. Yine Windows'un içinde bilgisayarınızdaki dosyalar açılacak yine. Şimdi üç üç e, Google, eğer bilgisayarınızda Google yüklüyse açılır. Echo, bir dakika. Aha. dört exit. Bakayım ne kadar süre olmuş. yedi dakika daha iki dakikamız kalmış arkadaşlar. Şöyle echo yazalım gene. Burada çalışması için diyecek ki bize programı çalıştırmak için başındaki numarayı yazınız. Şimdi burada set slash p eşittir, yani değişken slash p, bir dakika, şöyle numara eşittir numara yazdık. Buraya if if yazdık. If yüzde işaretinin arasına numara bir goto bir. Kaç tane var? dört tane. O yüzden bunun aynısını dört tane yapacağız. If. Ama yok ya. Yazmaya iki teker teker böyle kopyala yapıştır yapalım.
Kopyaladık. iki, üç, dört. Bunların sadece rakamlarını değiştireceğiz şöyle. üç, iki, iki, üç. Evet arkadaşlar. Bunları yazdık. E bu if error level go to pardon error L. Evet arkadaşlar, bunu yazmaya da gerek yok. Belki yazabilirsiniz, fark etmez. Şimdi şöyle C L S diyelim. Şimdi ee, bir yazın. Evet arkadaşlar, devamını şimdi süremiz bitti. Diyorum arkadaşlar, bir sonraki dersimizde yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takip edip abone olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.